Arkadaşlar hepinize merhaba. Yaklaşık 2 gündür Japonya'da dinleniyorum. Çünkü çok yorulmuştum. Tek seferde 23,5 saat uçunca normal olarak çok fazla yoruldum. Vücudum da yenik düştü buna. O yüzden 2 gün boyunca herhangi bir şekilde video falan çekemedim. Şimdi Sencho Tapınağı'na geldim ben. Tapınağın önündeyim. Çok güzel de bir tapınak aslında. Asakusa'da bulunuyor burası. Milattan sonra 628 yılında inşa edilmiş aslında burası. Yani burası bir Budist tapınağı. Hatta bunun da bir hikayesi de var. Yani efsaneye göre iki balıkçı Sumida Nehri'nde Kanon heykelini bulmuşlar ve buraya tapınak inşa etmeye karar vermişler. Japonya Savaşı'ndan sonra burası çok fazla hasar gördüğü için tekrardan mimarisine uygun bir şekilde inşa etmeye karar vermişler. Çünkü buranın enerjisi çok güzel bir enerjisi var buranın. Çok farklı bir enerjisi var. Yani gök gürültüsü kapısı tapınağın sembollerinden biriymiş. Wow, çok güzel ya. Çok etkileyici. Kesinlikle çok etkileyici. Ya tabii şimdi bu kadar kalabalık olması iyi bir şey değil ama yapacak da bir şey yok ya. Şimdi sonuçta her milletten insan var. Hatta kendi milletinden olanlar da burada var. Sağlı sollu burada işte yiyecek içecekler var. İşte matcha var falan. Ben zaten en çok da bu tapınağı merak ediyordum. Buraya gelmek istiyordum. Burayı görmek istiyordum. Ama ben bu kadar kalabalık olacağını da tahmin etmiyordum. Artık bakacağız. Şimdi bir de şöyle bir şey var. İçeri girip de tütsü yakarsan, o tütsüyü de ellerine ve başına sürersen Japon inancına göre şifa kabul ediliyormuş. Ben hala o kedinin hikayesini bilmiyorum. Yani o kedinin kolu ne oluyor, ne işe yarıyor onu bilmiyorum ama.
Hani çok saygılılar, çok akıllılar. Her yerler tertemiz. Bir tek yemek konusunda uyum sağlayamadık. Yani yemekleri bana pek uymadı ya. Ben çok sevemedim yemeklerini. Çünkü işte domuz eti falan da var. Tabii kokuyor. Ben hemen kokusundan da anlıyorum onun domuz eti olduğunu. Normal olarak yiyemiyorsun. Erik ekşili, şeyli falan böyle bir şeyler tüketiyorlar. Bak burası kalabalık bu arada. Valla benim birader takunya takunya deyip deyip duruyordu. Acaba bu yok, bu değil. Takunya yemeği. Valla alacak verecektim valla. Dana topun. Açmayın diyor. Açmayız biz de. Bunlar ne? Ya çok güzel aslında hediyelik eşyalar var da. Bunlara böyle ciddi anlamda zaman ayırmak lazım. Alacaksın böyle 3-5 tane falan. Güzel olur. Bu dilek çiçeği mi? Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak aslında buranın gerçekten hani hem atmosferi olsun hem insanlar olsun gerçekten güzel insanlar, harika insanlar. Hatta şöyle bir şey var. İnsanlar burada birbirleriyle göz göze bile gelmiyorlar. Yani o insanlar böyle birbirleriyle çok fazla göz göze gelip de uzun süre birbirlerine bakmıyorlar bile. Bakarsa bu saygısızlık olarak atfediliyor. Yani o yüzden insanlar çok fazla birbirlerine bakmazlar. Böyle çok fazla ne yaptıklarıyla ilgilenmezler. Hani herkes kendi halindedir. Böyle kendi çapında takılır. Kimse kimseye saygısızlık yapmaz. Kimse birbirine sesini yükseltmez. Yani taksilerine bindiğiniz zaman taksileri mis gibi kokar. Taksinin içi tertemizdir. Adam takside eline eldiven giyiyor. Kravat takıyor. İşte takım elbiseli. Bir sürü detay var. Asla böyle bir kandırmaca, dolandırmaca bilmem ne falan da yok. Ya ben bilmiyorum ya. Ben burayı çok sevdim. Buradaki insanları da çok sevdim. Japon halkını da çok sevdim. Ya iyi ki de gelmişim buraya. Ama biraz fazla kalabalık ya. Ben normalde bu kadar kalabalık sevmiyorum.
但它不是最有名的，我们大家最热衷的那个樱花。
Ya bak mesela bunlar savaş falan görmüş olmalarına rağmen gene de hani her şeylerine çok fazla önem verdikleri için yeniden inşa etmişler. İki tane atom bombası atıldı buraya ya. No entry. Okay, no entry. Bugün biraz soğuk. Hava 0 dereceydi. Burası tapınağın ana kapısı. Bu kapının adı da Gök Gürültüsü Kapısı diye geçiyor. Şurası 250 metrelik yol. Komple 250 metreyi yürüyorsunuz. Ondan sonra buradan ana kapıya geliyorsunuz. Yani elbette ki... Oh, sorry, sorry. Oldukça etkileyici bir yer. Gerçekten de böyle mistik de bir havası da var. Onu böyle kalben size hissettiriyor yani onu. Çok da güzel yani. Bak dediğim gibi ben böyle bir yerlerin böyle enerjisine inanan biriyim. Şunlardan ben de istiyorum. Ya şunun güzelliğine bakar mısın ya? Gerçekten yani bunları canlı canlı görmek lazım ya. Çok güzel ya. Çok etkileyici. Harika. Yani gerçekten içine girdiğiniz zaman anlıyorsunuz ne kadar etkileyici olduğunu, ne kadar büyüleyici olduğunu daha iyi anlıyorsunuz. Şimdi ana kapıdan içeri gireceğiz. Tabii şimdi belki siz görmüyorsunuz ama orada birkaç yerde tütsü yakmışlar, içeri girmişler. Tapınakta ben de içeri gireceğim şimdi. Size onu izleteceğim.
Bu arada bunlar da devasa boyutta, yani çok büyükler. Bakar mısınız şuna ya? Tabii şimdi ben tek başıma olduğum için <laughs> beni çeken eden falan yok yani. Ancak biz kendi kendimizi çekelim. İşte tek başına seyahat etmenin de dezavantajı diyeyim ben buna. Bunlar ne bu arada ya? Ha şey, evet evet, dilek. Dilek dileyip bağlıyorsun. Burada şeyler var. İyi şans getirmesi için dilekler var burada. Şimdi bu dilekleri de şöyle oluyor. Şuraya 100 yen atıyorsun. 100 yen atıp bir tane çubuk var. Çubuk var şunun içerisinde. Bu çıkan çubuğu alıp buradaki sayfayı çıkartıyorsun. Yani anladığım kadarıyla. Sonra onu buraya bağlıyorsun. Yani bu iyi bir dilek içinmiş. Şimdi ben hem kendim hem de annem için iki tane olarak yapacağım. Bakalım yani deneyeceğiz. Şimdi 100 yeni atıyorum. Şöyle yapıp çıkarıyoruz. Heh. Şimdi bu gelen neymiş? Vallahi çok da bilmiyorum ne olduğunu ama şöyle bir işaret var. Şöyle bir işaret var. Bunu ben kendim için çektim şu anda. Bunu bulmaya çalışacağım şimdi. Şimdi bunu nasıl bulacağız? Şimdi bunu bulmam lazım benim. 8 8 8 8 75 95 8 nerede ya? Ha, 8 şuymuş. 8 8. Bunu alıyoruz. Şimdi bu kağıdı bağlayacağız. Kendiminkini hallettim. Şimdi annemin için çekiyorum şu anda. Şöyle koyamadım ki.
31 numara geldi. Şurada şöyle 31 numara yazıyor. Şimdi 31 numarayı çıkaracağız. 31 numara. 30, 31. Bu annem için. Ama bunun ne olduğunu tabii ki de bilmiyorum ki. Yani bunu artık sonra bakacağız. Bunu da annem için. Ben kendiminkini şuraya bağladım. Hemen onu da şuraya yanına bağlayacağım hemen. Şuraya bağlayacağım. Sanırım annemin dileği daha hızlı gerçekleşecek. Yırtıldı çünkü. Belki de ben biraz fazla güç kullanmış olabilirim. İkisinden biri ama. Emin değilim. Neyse, genel anlamda görevimizi yerine getirdik yani. İki tane dilek diledik. İyi niyette bulunduk. Ya şuranın güzelliğine bakar mısın ya? Ben şimdi anladım ya. İnsanlar buraya girip de <laughs> neden çıkamadığını şimdi anladım. Çünkü çok uzun sürüyor. Geldim, ana kapısına geldim ben işte. Bu gök gürültüsü kapısı diye geçiyor burası. Çok da güzel bir yer ya. Şuradan tütsü de yakılıyor. İşte bakın, az önce anlatmış olduğum şey buydu. Hani tütsü yakıp da işte bak şöyle ellerinizde tütsü yakıp da gelip hem ellerinize hem de başınıza ovuşturursanız eğer o onların inancına göre sizi sağlıklı kılıyor ve üzerinizdeki kötü enerjiyi atmanıza yardımcı oluyor. Ya çok güzel bir şey bunlar ya. Bu arada kokusu da var ha. Çok da güzel kokuyor. 200 yenmiş, alalım ya. 200 yeni alalım. Yani 200 yen nedir ki yani? Stick. Şundan da mı alsam acaba ya? Wish stick.
Yani tabii şimdi bir şey diyemem, saygı duyuyorum. İnançlarına, ondan sonra şeylerin, her şeylerine saygı duyuyorum. Ama bu ne kadar gerçeği yansıtıyor orasını da bilemem. Sen niyetini yap. Hani iyi niyetin şey olsun. Gerisi önemli değil. Yani şöyle bir şey var. Bu 200 yen. Bunu şöyle yakıyorsun. Çok güzel kokuyor ama. Bu şimdi tütsüyü buraya dikeceğiz. Bu bizi tüm kötülüklerden koruyacak umarım. Şimdi tütsüyü yakmışız. Hani yararlanmayalım mı? Gel abim gel. Oh mis gibi üstüme üstüme gel. Tabii ne kadar doğru orasını bilmiyorum. Bak abla yapıyor, çocuğa yapıyor, küçücük çocuğa. Abla mangal dumanı gibi gibi. E ben nereye gitsem duman da oraya geliyor. Ya şuranın güzelliğine bir bakar mısın ya? Yani buradan ne bileyim ya, ben çok etkilendim ya. Şu mükemmelliğe bakar mısınız ya? Duman zaten... Abo amcam çok sinirli. Akıyor ora.
I mean, it get into my eyes fine because that's what I needed anyway. I got like the triple worst.
Ah. Boğuldum, resmen boğuldum. Yani büyüklük ebatı şeyde böyle çok belli oluyor mu bilmiyorum ama oldukça büyük. Şey diyeceksiniz, tapınak hakkında bilgi ver diye de verilecek çok fazla bilgi var aslında. Buranın 5 tane kapısı var. 5 kapısından ikinci olan kapı az önceki göstermiş olduğum, yani şu arkamda kalan şuradaki hazine odası var orada. İkinci kat olması lazım. Burası tapınağın ana kapısı. Burası gök gürültüsü kapısı diye geçiyor.
Ya sadece burayı bilseniz gene yeter. Geri kalan kısmında sadece gezip görseniz gerçekten harika. Yani şuradan etkilenmeyen insan var mıdır ya? Wow. Ne var burada? Herkes para atıyor. Şey gibi oldu bu ya. İtalya'daki aşk çeşmesi gibi bir şey oldu bu da. Muhtemelen şeydir o ya. Hani iyi şans getirsin diye olabilir belki. İnsanlar şu anda para atıyorlar oraya. Biz de mi atsak acaba? Ne oluyor? Ben ilk başta onu anlamam lazım. Ondan sonra size anlatmam lazım. Yani ne olduğunu anlamadım ama hadi biz de atalım ya. Sonuçta niyetimiz iyi. Kalbimiz temiz sonuçta. Yani burada atacağım bir sürü para var. Bunu hem kendim hem annem için yapıyorum. Bu paraları da şurada biri var ya. Dua mı ediyor? Elimdeki tüm parayı attım. Bak içinde bir şey söyleyeyim mi? Onun 500 yen de vardı. İnançlarına saygı duyuyorum. Belki oldukça etkileyiciler ya. Bak bu insanlar şöyle biraz şey yaparsanız bak ilk başta ellerini böyle yapıyorlar. Ondan sonra eğiliyorlar. Muhtemelen dua ediyorlar.
Belki izinsiz çektiğim için rahatsız olabilirler ama. Şu kutulardan demek ki her yerde varmış. <clears throat> Olsun. Biz sonuçta <laughs> iki tane dileğimizi diledik. Tütsümüzü de yaktık. Gelip şurada paramızı da attık. Canım anam ya. Bir tanem. Senin için ha valla. Bunlar ne acaba? Tokyo fazla soğuk. Yemeklerine mesela bakıyorsun, tamam mı? Hani görünüşte <laughs> her şey mükemmel görünüyor. Abi iş tadına bakmaya geldiğinde ya tadı bir garip, bir tuhaf şekilde yani bilmiyorum. Mesela yeşil soğanları var bunların. Bizim yeşil soğana benzemiyor. Ya tabii ki de benzemeyecek. Anlıyorum ama ben öyle zaten yeşil soğan falan tüketen biri de değilim aslında. Domuz eti çok fazla tüketiyorlar. Ondan sonra yumurtaları da bir garip bu arada. Hani bir sandviç yemiştim şeyde. Ya yemekleri güzel değil ya. Her konuda iyiler. Yani sokakların temizliğinden tut, kendi kültürlerine olan saygısı, birbirlerine olan saygısı falan her şey mükemmel. Ama abi gel gelelim maalesef yemekleri hiç iyi değil. Ben geldiğim günden beri açım. Ki ben yemek yemeyi seven bir insanım. Çok severim yemek yemeyi. Bak mesela bir şey göstereceğim.
Bak şimdi. Mesela şimdi görünüşte böyle harika duruyor. Tamam mı? Bu arada şu yumurtayı falan çok görüyorum ya. Şunu. Görünüşte mesela böyle güzel görünüyor. Ama yemeğe kalkıyorsun. Kesinlikle bilmiyorum ya. Benim damağıma uymadı ya. Yani o yüzden artık kanmıyorum. 2 gündür bunlar hep beni tuzağa düşürüyorlar. Tamam mı? Bak adam, abla, arkadaş bir de nasıl iştahlı iştahlı yiyorlar ya. Adam gibi bir yemek olsa şöyle bir yesek. Şeye de gitmek istemiyorum. Hani Türk restoranına falan da gitmek istemiyorum açıkçası. Galiba son çare bildiğim, güvendiğim bir yer bulup oraya <laughs> ciddi iyi bir yemek yemem lazım. Çünkü ben 2 gündür yemek yemiyorum. Yani 2 gündür yemek yiyemiyorum. Yemiyorum değil, yiyemiyorum. Çünkü hani neye elimi atsam hep görüntüsüne aldanmış oluyorum. Bak şimdi mesela bu da görüntüsüne aldandım. Yani bak mesela güzel duruyor, anlatabildim mi? Tatlı mı lan bu, lokum mu? Lokma. Lokum demişim, lokma. Ha, görünüşte lokma mesela. Acaba ne? Japanese Chendol Games. Neyse. Kendimi riske atıp da o şimdi şeyin tadına bakamayacağım vallahi yani. Hatta bak sormadım bile. Tatlı gibi görünüyor <laughs> ama tatlı olmayabiliyor yani. O yüzden ya siz siz olun, eğer olur da Japonya'ya falan gelirseniz o tuzağa düşmeyin yani. Hani görüntüsüne aldanıp da sipariş vermeyin. Çünkü görüntü yanıltıcı olabiliyor. Bak şimdi matcha çayı olabilir. Matcha şeyi olabilir. Matcha ile ilgili şeyler. Bak burada. Şunlar olabilir. Ama mesela ne olabilir? Matcha Mont Blanc. Bu her neyse. Matcha drink. Oğlum karnım aç ya. Şimdi ben bunlardan birini denediğimde de pişman olursam ne olacak?
Şu çilekli melekli bir şey. Bak bu olabilir. En azından çileği biliyoruz. Şu beyaz her neyse onu bilmiyorum da. Yani ya tamam çilek milek falan eyvallah da. Abi karnım aç. Benim ilk önce ciddi anlamda bir şeyler yemem lazım. Yani iki günün acısını çıkartabileceğim bir şey olması lazım. Yani şöyle bir kültürde yaşamak çok güzel ya. Gerçekten çok etkileyici.